Kurumumuza grup kaydetmek istediğimiz zaman kayıtlar menüsünden grup sınıf seçeneğini kullanarak karşımıza gelen ekrandan grup ya da sınıfları oluşturuyoruz. Sınıfın adını yazıyoruz. Örneğin sayısal 3 adını vereceğimiz bir grubun adını say 3 şeklinde ismini yazıyoruz. Türünü ve seviyesini belirtmemiz gerekiyor. Seviye 11. Grup ya da bireysel. Burada kafa karışıklığına sebebiyet verecek tür olabilir. Bunları kısaca açıklayalım. Grup sınıf mantığıyla birkaç öğrencinin belli bir sayıdaki öğrencinin oluşturduğu sınıf mantığındakidir. Buraya kaydolan öğrenciler sabit bir yıllık ücret karşılığında kuruma kayıt olurlar. Bunların muhasebesi olarak mantıkları ayrışır burada. Gruba kaydolan öğrencileri taksitlendirme yöntemiyle muhasebesi takip edilir. Bireyselde ise öğrenci belli derslerden birebir ders almak için kuruma kaydolan öğrencilerin oluşturduğu grup mantığıdır. Burada yoklama aldıkça, yoklamaya geldikçe öğrencinin ücreti tahakkuk eden bir muhasebe sistemini mantığına sahiptir. Sayı 3 grup olsun. Ekle dediğimizde listeye eklendiğini görmekteyiz. Grubu eklediğimizde liste görünümünde diğerlerinden farklı bir renkte satırının olduğunu görmekteyiz. Bunun sebebi derslerinin ve öğrencisinin oluşturulmadığıdır. Oluşturduğumuz sayı 3 grubuna ders ataması yapalım. Sayı 3 grubuna gelecek olan öğrencilerin göreceği dersler seçmek için listeden bu grubu seçiyoruz. Ders seç butonuyla daha önce 11. seviye tanımladığımız derslerin listesi gelecektir. Bu grubun alacağı dersleri işaretliyor ve güncelle butonuyla işlemi tamamlıyoruz. Geri dön yaptığımızda sayı 3 grubuna 3 adet dersin atandığını görmekteyiz.